C N B C ekranındasınız. Arte'den tekrar merhabalar ve iyi akşamlar efendim. Bugün yine sanatı anlamaya, anlatmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Sanat dünyasında neler oluyor? Tabii ki bunları da aktaracağız her zaman olduğu gibi. Stüdyoda da çok tatlı bir sohbet vaat ediyoruz size. Çünkü çok güzel, çok tatlı bir konuğum var. Kıymetli konuğum oyuncu Sibel Aytan. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Sibel?
Çok iyiyim. Birazcık heyecanlıyım. Bir, bir yıl kadar süre oldu canlı yayına çıkmayalı. O yüzden şimdi böyle sen varsın diye rahat rahat geldim.
Harika gözüküyorsun. Çok da rahat gözüküyorsun bu arada.
<laughs>
Ama tabii canlı yayının ilginç bir dinamizmi ve farklılığı var.
Evet.
Çok haklısın, evet.
Aynen. O yüzden seni tebrik ediyorum. Saatlerdir buradasın. <laughs>
Ben de seni tebrik ediyorum efendim. Bir kere şimdi şeyle, güncel şeylerle başlamak istiyorum Sibel. Sonra zaten sadece Sibel'i de merak ediyorum, onu da soracağım. Şimdi Gassal'la bir başlayalım istiyorum. Çünkü çok ses getiren bir iş oldu. Böyle ters köşe bir tanıtım geldi. Sonra aslında içinden çok sürprizli ve farklı bir hikaye çıktı.
Evet.
Çok sevdiğimiz bir hikaye çıktı. Ve sen orada Elif rolündeydin.
Hı hı.
Ve böyle sanki o karakter de yani işte Sibel'e bir rol yazalım ya gibi bir yerden hissettirdi bana ama yanılıyor muyum?
Aa. <laughs>
Yani hani çok daha doğrusu yakıştığını hissettim sadece.
Teşekkür ederim.
Ee, öyle başlayalım. Tepkiler nasıl oldu? Yani mesela bunu ilk defa mı duydun, bu söylediğim şeyi?
Evet, ilk defa duydum. O yüzden biraz şaşırdım açıkçası. Çünkü hiç ben değilim aslında. Yani hani Sibel'e rol, yani normalde komedi işlerinde evet ya bu tam e, bu karakterin oyuncusu aslında bunu çok iyi oynar diye yazdıkları şeyler olabiliyor. Ama bu hikaye öyle bir hikaye değil ve başlı başına çok güzel kurulmuş bir e, dünyası vardı. Benim de ilk defa e, yapacağım bir işti. O yüzden büyük bir heyecanla ve büyük bir çalışmayla başladım. Ama böyle hissettirdiysem ne mutlu gerçekten.
Evet, galiba bu güzel ve önemli bir şey hakikaten.
Evet.
Yani bunu bunu söyleyebilmem zaten senin o karakteri ne kadar başarılı kurguladığını, yarattığını gösteriyor.
Ya teşekkür ederim.
Ee, ilginç, güzel bir iş oldu ya, değil mi?
Çok şükür, evet, yani bu zamana kadar yaptığım işlerin biraz dışında e, gelişti, farklıydı. E, zaten bu farklı olması insanların dikkatini çekti. Şimdiye kadar hiç yapılmamış bir şey. Bir de Selçuk Aydemir hocamız yani sağ olsun öyle güzel bir dünya kurdu ki hani oynamaman mümkün değil. Bir oyuncu için gerçekten e, çok bulunmaz bir setti ve çok büyük şansla e, oynadım.
Şimdi hiç Sibel'e benzemiyor. Dolayısıyla orada bir çalışma süreci gerekiyor gibi bir şey deyince sen ben nasıl bir çalışma süreci merak ediyorum onu.
Çok.
Yani bir hazırlık süreci nasıl oluyor oyuncunun kendi e, Yaratımının dışında bir karaktere bürünmek için ne yapıyorsun mesela?
İç çektim mesela, şu an aklıma geldi o çalışma süreci.
Zor muydu?
Ben biraz böyle işim için çok fazla, yani takıntılık demeyeyim de çok iyi olması için böyle her cümlesinin altını çize çize bu cümleyi nasıl söyler, işte aslında bu cümlenin altında başka bir şey daha yatıyor. Yani bir oyuncu koçuyla çalışıyorum, acaba bir başka bir şey daha iyi bir, bir şeyler duyabilir miyim aradım hep. Ee, özellikle bu iş ilk defa da denediğim bir şey olduğu için büyük bir titizlikle ve özenle çalıştım. Çok şükür o da e, karşılığını buldu seyircide. Yani o kadar güzel yorumlar, o kadar güzel mesajlar e, aldım ki e, yani bazen şey oluyor çünkü çok çalışıyorsun ama o geçmiyor ya da karşılığını bulamayabiliyorsun. Ama bunda gerçekten aslında hocamızın büyük bir payı var. Çünkü çok güzel çekilmiş bir iş, çok güzel rejisi vardı. Ahmet Kural yani şahane e, oynadı. Böyle güzel bir ekip olduk yani aslında. O yüzden.
Evet, gerçekten çok iyi çıktı. Bu saçlar Maya e, sayesinde sarı oldu değil mi?
Maya saçı. Evet, ilk defa bu kadar e, ne denir buna? Platin mi bilmiyorum ama.
Pla- açık sarı, platin sarı galiba, evet.
<laughs> Evet, biraz ben değilim. E, hocamız isteyince koşa koşa yaptık. Bence karakter için de doğru saç oldu. İlk defa ekranda böyle oynuyorum. Bakalım, güzel.
O oyunculuğun çok tatlı bir büyüsü galiba. İnsanın kendini farklı farklı şekilde görmesi değil mi?
Kesinlikle. Bir kere eğer karakter için, yani karaktere hizmet ediyorsa bulunmaz bir şey.
Böyle peki şey var mı ya? Onu hep merak ederim içten içe. Yani o kadarını da yapmam yahu. Yani bu kılığa da bürünemeyeceğim galiba. Çünkü oyunculuğun dinamiklerinde aslında böyle bir tercih hakkı da yok zannediyorum ama var mı bir yandan onu da bilmiyorum. Var mı böyle bir kırmızı çizgi orada?
Yani kırmızı çizgi demeyelim de sağlıksal açıdan şeyler olabilir. Yani eğer fiziksel olarak kilo alman gerekiyorsa ve sağlığın el vermiyorsa anca öyle alamayabilirsin. Ama gerçekten o hikayeye hizmet edecekse bir şey, saçımı sarıya boyatmam, seve seve boyatırım. Ama hikayeye hizmet etmeyecek bir şeyi zaten genelde doğru yönetmen istemiyor oluyor.
E tabii ama yani hani bir oyuncu olarak ve tabii bir taraftan da sadece Sibel'i yaşıyorsun ya bu hayatta.
Evet.
Bir de öyle bir şey var. Bir taraftan da bambaşka bir karakter ve bambaşka bir ruh var.
Evet.
O yüzden merak ettim.
Yani diplerle geziyor olmak Sibel için çok zor ama işim bu, <laughs> geziyorum. <laughs> Yapacak bir şey kalmıyor.
Ama şahane olmuş biliyor musun? Yani öyle de koyu saç da şahaneydi.
Gerçekten.
Bu da başka bir enerji katmış.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Peki mesela sadece Sibel'i konuşacak olursak nasıl başladı hikaye?
Yani birden böyle aslında şey, e, hadi ben bunu yapayım gibi şeklinde başlamadı. Kurarsın, kurarsın. Çünkü bu birden oluşabilen bir şey değil. Zamanla, süreçle halihazırda yapıyor olarak buldum kendimi. Nasıl anlatayım? Çok doğru da anlatılmıyor aslında. Çünkü yıllar öncesinde çok çocukken başladım. İlk dans eğitmenliği yaparak başladım.
E, sahnede kendimi e, çok iyi hissediyordum ama hep böyle bir şey daha, bir şey daha, daha fazla ne yapabilirim? Aynı zamanda ablam o zaman konservatuvardaydı. O oyunculukla ilgilenirken böyle odamda sürekli o çalışıyor. E, şeyin içinde büyüyorsun aslında, tiyatronun içinde büyüyorsun. Sürekli ablamla tiyatroya gide gele gide gele böyle. E, ben birden kendimi o dünyanın içinde buldum. Sonra dedim ki hayır, dans değil, ben sadece oyunculuk yapacağım. Çünkü
O onu, onu fark ettiğin anı hatırlıyor musun? Çünkü o bir kırılma noktası oluyor aslında insan için. Çünkü sonuç olarak o koreograflık, dans eğitmenliği, onu da çok severek yaptığını söylediğin için söylüyorum.
evet,
Hani diğeri de çok senin için tatmin edici bir şeyken, hayır ya bu galiba bu hikayenin devamı oyunculuk üzerine olacak kısmı bir radikal karar süreci aslında.
evet, evet. Evet. Yani sahnede de aslında konserlerde de kendini unutuyorsun, anda var oluyorsun. Biraz setlerde de öyle. Bir başka karakteri canlandırıyor olmak. Biraz galiba kendinden uzaklaşıyorsun ve o kendinden uzaklaştığın aslında kendini bulma döneminle de beraber böyle birleşince, bilmiyorum, ben şeye inanıyorum artık. Yani bir şey olması gerekiyorsa o anda oluyor ya. O an olması gerekiyordu ve sanki bunu yapmam gerekiyormuş gibi bir yerden bakıyorum hayata. Doğru yer, doğru zaman, doğru proje. O yüzden sorduğun soruyu cevaplayamıyorum. Yani tam şu an diyebileceğim bir anım yok.
Sana ait olan seni buluyor gibi bir yerden aslında.
Evet, evet, çünkü çok uzun yıllar o audition verdiğim ve hiçbir şeyin olmadığı dönemi de hatırlıyorum ama hiç şey olmadım ya. Olmuyor, ben oyunculuğu bırakayım. Çünkü bir yandan başka şeyler de yapıyordum zaten. İşte dans eğitmenliği, koreograflık gibi. E, do- nitekim de şey dolu oluyorsun zaten ve e, işte eğitimlere gidiyorsun, başka şeylerle kendini dolduruyorsun. Daha fazla eğitim aldıkça, daha fazla bu işin içine girdikçe artık hazır olduğunda belki de sana bir şeyler gelmiş olmaya başlıyor.
Ben hayattaki her nokta için böyle düşünüyorum bu arada.
Değil mi?
Ya bazen geliyor ama hazır olmayınca onu kabul edemiyorsun ya. Dolayısıyla aslında hazır olana geliyor.
Evet,
Hikaye hep böyle oluyor. Sen ne kadar hazırsan o kadar aslında hayata atılabiliyorsun.
kesinlikle. Kesinlikle.
Peki oyunculukta şu rolden sonra, şu işten sonra bir başka kırılma noktası oldu dediğin iş ne?
Olmaz mı? Yani en son işte Gassal. Yani Gassal'dan sonra dedim ki tamam, budur. Ee, aslında Mehmet Fetihler Sultan'da yabana atmamak lazım. Çünkü çok e, güzel bir karakteri canlandırdım.
Evet, onu birazdan konuşacaktım. Onu da konuşalım ya. Böyle e, ilginç bir karakter. Maria karakteri değil mi?
Maria aynı zamanda Fatıma Hatun, iki ayrı dünyada aslında bir Osmanlı ajanını canlandırıyordum. Yani seyirci ilk başlarda bir Osmanlı ajanı olduğumu anlamadı. Bayağı Rahibe Maria gibi geziyordum.
E, o yüzden böyle iki farklı karakteri canlandırabilmek de bir oyuncu için hem çok keyifli oynaması, izlemesi de çok keyifli oldu. O yüzden iki projeyi de söyleyebilirim. Benim için gerçekten hayatımda dönüm noktası oldu diyebiliriz.
Ya senin gerçekten yeteneğini gösterebilmen için şahane bir proje bu bu arada. Yani çünkü iki farklı karakter ve dolayısıyla onunla ikna etme hikayesi vardır ya oyunculukta.
Teşekkür ederim. Evet.
Ya biz izleyiciler ikna olmak isteriz.
Evet.
Kaptırmak isteriz kendimizi. Ben başarılı bir iş izliyor muyum diye en çok böyle bir yerden bakıyorum. Ben şu an bu duruma ikna mıyım? Yani kaptırdım mı kendimi? Gidiyor mu orada hikaye?
Evet. O yüzden ilk başlarda böyle zaten kendini izleyemezsin ya hani, çünkü sen değilsin, alıştın mı alışmadın mı, ama şu anki işimde mesela ilk bölümden beri izliyorum ve tamam ya bu Maya benim yani hani, çünkü o kadar güzel hazırlanıyorsun ki zaten hazırlanmadan çıkamazsın. Doğru hazırlandığın zaman da zaten artık o ikna sürecin tamamlanmış oluyor.
Bu influencerlık hikayesi de çok ilginç gerçekten. Oraya nasıl hazırlandığını da merak ediyorum. O da şimdi çok popüler bir meslek haline dönüştü ve çok başka bakış açılarıyla insanların aslında gözlerinde bir noktadalar.
Evet. Çok.
Onu soracağım ama şöyle seni bir mola yaptırtacağım sana. Sohbet arası verdirtmek istiyorum.
Tamam.
Evet, oyuncu Sibel Aytan'la sohbetimiz kaldığı yerden devam ediyor. Aile saadetini konuşuyorduk ve Sibel'in Maya karakterini. Belki böyle yeni zaplayan izleyicilerimiz varsa hemen oradan onları da alalım içimize diye söylemek istedim. Şimdi Maya karakteri bir influencer dedik. Merak ediyorum, influencerları mı inceledim mesela bu oyuna çalışırken, role çalışırken pardon.
Yok, yani aslında çok haklısın çünkü inceliyorsun. Yani incelemen de gerekiyor. E, zaten arkadaşlarım da var influencer birkaç tane. E, bakıyorsun zaten hangimiz bakmıyoruz ki çok fazla hayatımızda sosyal medya.
Bir şekilde görüyoruz zaten, evet.
Evet, inceliyorsun ama çok fazla da orada kalırsan, çünkü karakterin başka derinlikleri var. Yani sadece influencer diye adlandırırsam ben bu karakteri ve orada takılı kalmış ve e, alanımı kısıtlamış olacağım aslında. O yüzden oradan bir iki bir şey alıyorsun. Yani en fazla ne alabilirsin? Çünkü e, şöyle söyleyeyim, çok yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Çünkü bazıları gerçekten çok güzel paylaşımlar da yapabiliyor. Ama gerçekten mesela çok e, garip bir anında, sohbet ettiğin bir anda çok özelini konuşuyorken birden video ve fotoğraf <laughs> çekiliyor olabiliyorlar. Ya da e, ne bileyim yani Çok kötü bir gün geçiriyorsun ama çok mutluymuş gibi de davranabiliyorlar. Benim karakterim de işte evleri satılmış, bir şeyler olmuş. Aslında çok dramatik bir sahnede birden fotoğraf çekilip <laughs> caps maps bir şeyler yazmaya başlıyor. Yani aslında çok hayatın içinden bir karakter. Ama çok fazla da buralarını almamaya çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi performans için alanın dar, daralabiliyor.
E tabii öyle de bir yer var. Ya, karakterin kendi özü var zannediyorum ve onu da açığa çıkıyor.
Evet.
Çünkü hepimiz böyle uzaktan bakıyoruz. Bazen yargılama yeteneğimiz çok yüksek ya ne yazık ki.
Tabii tabii.
Öyle bir yerden bakıyoruz ama aslında tabii bahsettiğim hepimiz için geçerli. Yani stüdyodaki tüm arkadaşlarım için, hepimiz için geçerli. Hepimizin aslında bambaşka derinlikleri var hayata dair.
Evet.
Onları ne kadar çıkarıyoruz, ne kadarını tercih ediyoruz, ne kadarıyla yüzleşiyoruz. O da başka bir hikaye. Sosyal medyayı seviyor musun peki? Çünkü orası gerçekten filtreli bir dünya. Yani evet çok mutsuz bir gündeyiz.
Ben çok sosyal medya insanı değilim.
Değil mi? Ya çok mutsuz bir günde çok mutlu gibi davranamıyorum ben mesela.
Hiç, hiç. Şu an mesela aslında klimayı benim için kıstılar. Hem sana üzüyorum hem kendime, belki açsalar mı diyorum.
Aa bir şey diyeceğim. Klimayı ben hiç sevmem.
Evet, gel. Gerçekten.
Ve bunu şu an duyuyorum. Program öncesinde duymamıştım. Çok teşekkür ediyorum sana.
Aa, iyi bari.
Evet. İzleyicilerimiz tabii stüdyo ortamına çok hakim olmayabilirler. Genelde biz burada biraz üşürüz çünkü <laughs> öyle olması gerekir stüdyoların.
Evet, evet.
O yüzden şahane, lütfen kendini hiç kötü hissetme.
Böldüm senin sorunu, pardon.
Hatta seni bütün programlarda <laughs> istiyorum bu klima sorununu çözmemiz için.
Tamam. Geliyorum.
<laughs> Evet, şaka bir yana ben de öyle. Yani bir uyandığımda eğer ki o kötü bir moddaysam ve ruh halimdeysem, evet onu sosyal medyaya geçiremiyorum gerçekten.
Evet. Hiç.
Ee, ama şu oluyordur zannediyorum sende de. İşimi yaparken o hali unutup bambaşka bir enerjiye bürünebiliyorum. Zannediyorum bizim işimiz o yüzden çok güzel değil mi?
Kesinlikle.
Çok
Kendini unutuyorsun. Çünkü anda kalman gerekiyor, orada var olman gerekiyor. Yani çok kötü bir şey yaşadıysan aslında hemen toparlanabiliyorsun işine odaklandığında. O yüzden çok kıymetli benim için.
Evet yani tabii ki her iş için geçerli bu. Her işini seven insan için dolayısıyla.
Evet, çok şükür diyelim.
Umarım izleyicilerimiz de bizi anlayabiliyorlardır. Öyle işler, keyifli işler yapabiliyorlardır. Evet, sosyal medya biraz öyle gerçekten ama tabii ki de senin izleyicilerine ulaşman için de bir alan bu arada.
Evet.
Yani onu da tabii yadsımamamız gerekiyor.
Çok kıymetli, kesinlikle.
Şeyi merak ettim, dansa devam ediyor musun?
Etmiyorum, bıraktım. Yaşlandım galiba biraz.
Özlemedin mi?
<laughs> E, özlüyorsun, sahneyi özlüyorsun.
Özlemedin mi?
Bir kere o sahne tozunu aldıktan sonra zaten hani bırakman çok zor oluyor ama başka bir şeyle doldurduğun zaman artık diyorsun ki tamam, burada var oluyorum. O yüzden çok e, bir şey hissetmiyorum şu anda. Tekrar geri döneyim. E, neden bıraktım? E, mutluyum yani, e, bu de böyle devam etsin.
Bir şeye odaklanmak senin için daha e, iyi hissettiren bir alan galiba.
Evet. Ama şimdi bir tiyatro oyunu olsa çok isterim tekrar o sahne tozu, çünkü başka bir şey.
Belki bir müzikal.
<laughs> Ah ne güzel olur.
Değil mi?
Ne güzel olur.
Sibel Aytan'la sohbetimiz kaldığı yerden devam ediyor. Sergi molası vermişken biz de Sibel'le arada böyle sohbet ettik, bir çıtır bir tatlı. <laughs> Ve e, ilginç bir şey öğrendim. At binmeyi çok seviyormuş.
Evet, çok seviyorum. Aslında ilk bir dizi için e, eğitim alarak başladım. Sonra bayağı hayatımın içine dahil oldu.
Hangi dizi için eğitim almıştı?
Kuruluş Osman için.
Ama o tabii şöyle bir şey değil mi? Yani o kolay bir süreç değil zannediyorum ki.
Değil, değil. Zaten böyle bir işte İstanbul'da böyle belli başlı kulüpler var. Ee, ilk böyle gidiyordum atları sevmek için falan. Sonra birkaç ders aldım, sevmeye başladım. Tam şansıma proje denk geldi. Artık iyice işine girmeye başladım.
Ha, projeden önce zaten böyle bir şeyi düşünmüştüm.
Evet ama ona çok profesyonel bir şey diyemeyiz. Yani tamamen sevmek için, işte eğlenmek için, zaman geçirmek için gittiğim bir yerde. Sonra bayağı hayatımın içinde bir şeye dönüşmeye başladı. O yüzden inanılmaz bir terapi yöntemi aslında. Hem terapi hem işine e, katkısı da oluyor. Güzel yani.
Abi, oyunculuk bu konuda ne kadar alanı açık ve güzel bir meslek değil mi?
Çok, aynen.
Böyle sürekli yeni bir deneyim var hayatında. Ona adapte olma süreci var.
Evet. Aynen.
Peki yeni karakterin içine girerken kendine dair ne? Yani az önce dedin ya, biraz insanın kendinden uzaklaşması ama bir yandan da yakınlaşması. Ben o cümleni unutmadım.
Evet.
O ilginç bir cümle çünkü.
Evet.
Kendine uzaklaşırken nasıl yakınlaşıyorsun mesela?
Yani çok enteresan bir şey aslında. <coughs> Ay tıkandım.
<laughs> Su içelim hemen.
Klima.
Hemen su içelim. Klimamızı açalım efendim hemen tekrar.
Evet. Yani e, bilemiyorum. E, çok şey oluyor bu sorular. Çok kötü bir anında bambaşka bir şeye dönüşebiliyorsun.
Ha, bu rol, e, role bürünme halinden mi bahsediyoruz?
Ay çok kötü oldum şu an.
Tamam, sen şöyle bir güzel suyunu iç. Muhtemelen şöyle bir stüdyonun e, bir şey vardır şu anda.
Evet evet, ışıklar falan.
Işıklar. <laughs> Ama sen alışkınsın ışıklara yahu.
Alışkınım da yani uzun zamandır canlı yayın falan böyle.
Çok heyecanlı bir şey canlı yayın galiba, değil mi?
Evet evet bayağı. Bir de az önce seninle depremden falan bahsettik ya, buralar sallanıyor böyle, tetikteyiz sürekli.
Evet, evet, evet. Evet, İstanbul izleyicilerimiz bizi anlayacaktır gerçekten.
Gerçekten.
Hakikaten o bir gerginlik yaratıyor ama neyse. Çok fazla kötü şeyler düşünmüyoruz.
Evet, karakter sürecinden bahsediyorduk.
Evet.
Değişiyorsun yani e, kendinden uzaklaşmak değil, kendinden çok fazla uzaklaşamazsın çünkü kendinden de bir şeyler buluyorsun karakterde. Sadece anda var olmanı sağlıyor. Yani aslında ben şu an oyunculuk yapıyor olsaydım belki bu şeylere takılmayacaktım. İşte sallanıyor muyuz, <laughs> acaba deprem mi oluyor gibi. Çünkü diğer türlü e, yani kayıt dediği andan itibaren tamamen o karakter oluyorsun ve işte aman bir yer sallanıyor mu, şu an ölüyor muyuz, gidiyor muyuz bir korkusu olmuyor.
Aslında şundan bahsediyorum. Yani mesela Maya karakterini oynarken bir taraftan evet sana uzak bir karakter olması yanında mutlaka Sibel'den bir tınısı oluyordur içinde, değil mi?
Evet, çok.
Çünkü İnsanlık hali ya günün sonunda.
Her, her, her zaman.
Galiba öyle bir durum. Galiba öyle bir durum var yani. Oyunculuğun, mesela dans e, eğitmenliğiyle oyunculuğun sence en büyük farkı ne orada?
Kesinlikle. Dans eğitmenliği.
Daha doğrusu dans etmek ve sahnede olmakla.
Ne açıdan soruyorsun?
İki farklı aslında benzer disiplinler gibi sonuçta sahnede olmak her ikisi de.
Evet.
Her ikisini aslında benzer...
Oyunculukla bambaşka şeyler. Yani konserdeki sahne başka bir şey, sette kayıt dediğimiz yer başka bir şey. Ee, o yüzden ikisi çok ayrı dünya. Yani onu çok birbiriyle bağdaştıramıyorum.
Aa, öyle mi? Yani dansta da bir karakterin içine girmiyor musun ya? O bir e, sahne ışığıyla beraber aslında başka bir dünyanın içine giriyorsun. Oyunculukta da başka bir dünyanın içine giriyorsun aslında.
Evet.
Öyle bir.
Yani aslında duruşun değişiyor, şarkıyı da canlandırdığın oluyor. Tabii ki müzikalse başka bir şey ama benim için o daha böyle şov şov, işte kostümler, e, müzikler, bir şarkı bitiyor, diğerine geçiyorsun falan. O yüzden yani benim için aynı dünya değil.
Öbüründe gerçek hayatın aslında daha büyük yankısı var içinde.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Sibel.
Ben teşekkür ederim.
Bu çok yoğunsun bu arada.
Çok.
Hakikaten bir proje bitmiş, bir proje başlamış.
Evet.
Ee, çok yoğun bir takvimin var ve bize vakit ayırdın. Çok teşekkür ediyorum. Seni tanıdığıma çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim. Ben de öyle.
Seni daha çok izleyeceğimize de eminim. Yolun, yüreğin açık olsun.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.